Başlarken mühendishanelerin anlamı ve önemiyle başlamak önem arz ediyor. Şöyle ki, üç pencerede mühendishanelerin tarih içindeki yerini belirlemek mümkün. Birincisi, kurum tarihi açısından önemi. Osmanlıların yüksek eğitim sürecinde medreselere alternatif olarak ihdas ettikleri ilk kurumlar bunlar. İkincisi bilim tarihi açısından önemi. Hem teoride hem uygulamada hem Batı biliminin alınması hem de gelenekten gelen bilginin yorumlanması açısından kritik bir yerde duruyorlar. Üçüncüsü de şehir tarihi açısından önemi. Binalarıyla İstanbul mimarlık tarihinin bir parçasını teşkil ediyorlar. Hem de bugüne uzanan devamlılıklarıyla kurumsal geçmişimizi anlama imkanı sunuyorlar. Ve yetiştirilen kimselerle beraber kültür tarihinin önemli parçasını oluşturuyorlar. Anlatacağım bütün veriler sunumda bu üç kategorinin içerisinde tasnif edilebilir. Bunları siz zaten parça parça göreceksiniz. Öncelikle şuradan başlayalım. En sondan başlayalım. Devamlılık açısından bugün İstanbul'daki en önemli üniversitelerden biri, hatta Türkiye'deki en önemli üniversitelerden biri İstanbul Teknik Üniversitesi'nin resmi ambleminde 1773 tarihini görüyorsunuz. Yine bugün devamlılığı bulunan Deniz Harp Okulu'nun şu ambleminde 1773 tarihi gözükmekte. Bunlar tarihlerini mühendishanelerin kuruluşuyla özdeşleştiriyorlar. Ve geçen yıl 250. yılı kapsamında kurumların hazırlamış olduğu resmi amblemleri de burada. Bu 1773 tarihini aklımızda tutalım. Çünkü tarihi bir tartışma var bu noktada. Tekrar geri döneceğiz. Mühendishaneleri kurmaya iten sosyal ortam ve idari şartlar neydi? Bu sorunun cevaplandırılması gerekiyor. Karlofça Antlaşması 1699 Osmanlıların Kutsal İttifakı, 2. Viyana Seferi sonrasında Kutsal İttifakı kaybettiği savaşlar neticesinde imzaladıkları antlaşma ve Avrupa'da en büyük toprak kaybına sebep olan anlaşmalardan biri ve Osmanlılar açısından ilk büyük kayıp. Dolayısıyla büyük bir travmaya yol açıyor. Fakat devlet burada bazı refleksler alıyor. Hem idari hem askeri anlamda. Bu refleksler içerisindeki gelişme sürecinde mühendishaneler önemli bir yere oturuyor. Burada tabii askeri adımların atılabilmesi için yetişmiş personele ihtiyacınız var. Osmanlılar kendi iç işlerinde yetişen askerlerden ziyade Avrupa'da yetişmiş önemli generalleri istihdam etmeye başlıyorlar. Bu noktada en önemli isim Humbaracı Ahmet Paşa ismini alıyor. Claude Alexandre Comte de Bonneval bir Fransız aslında ve 12 yaşında bir Macar soylularının yardımıyla Fransız Deniz Askeriyesi'ne giriyor. Önemli başarılar elde ediyor fakat anlaşamıyorlar ve ordudan ihraç ediliyor. Ordudan ihraç edildikten sonra Fransa'nın en büyük rakiplerinden biri İtalya'ya iltica ediyor. İtalyanlarla bir anlaşma sağlamaya çalışıyor. Fakat bunu başaramıyor. Bu sefer Avusturyalılara iltica ediyor. Prens Eugene malum Zente Muharebesi'nde Karlofça Antlaşması'nın imzalanmasının en büyük sebebi büyük bir mağlubiyet yaşadığımız Zente Muharebesi'nde önemli yardımlarını gördüğü için Mareşal rütbesine kadar Avusturya Habsburg İmparatorluğu'nda yükselen bir şahıs. Fakat Avusturya İmparatorluğu'nda da dışlandığı için bu sefer Osmanlılara iltica ediyor. Yaklaşık 1729'da ilticasını gerçekleştirip Bosna'da ikameti zorunlu tutuluyor. Sonra Gümülcine'ye yerleşiyor ve padişaha iki takrir sunuyor. Ben de Ahmet kulları emrinize amadedir şeklinde. Fakat 1729 malumunuz Lale Devri'nin padişahı 3. Ahmet'in dönemi. Buna biraz mesafeli yaklaşıyorlar ve bu dönem 1730 yılında Patrona Halil İsyanı ile bitince yeni hükümet dediğimiz Sadrazam Topal Osman Paşa hükümeti askeri adımların ileri getirilmesini önceliyor ve Ahmet Paşa'yı istihdam etme kararı alıyorlar. Kendisine 25 Ocak'ta hazırlıkları tamamlayıp yeni bir Humbaracı Ocağı ihdas ediyorlar. Bu Humbaracı Ocağı nerede? Bugün Doğancılar Parkı dediğimiz yerde. 300 tane Bosna'dan ulufeli Humbaracı askeri istihdam ediliyor ve Ahmet Paşa'nın emrinde eğitimlerine başlıyorlar. Mühendishanede bu ocak içerisinde temeller oluşturulabilecek eğitimler başlıyor. Normalde askeri eğitimler bildiğimiz sportif faaliyetler üzerinden giderken nişan talim teorik eğitimlere geçiliyor bu Humbaracı Ocağı'nda. Mesela okutulan birkaç eseri göstereyim burada. Şunlar Fünun-ı Harp adlı eserden bulunuyor. Bu gördüğümüz humbara atışları. Humbara dediğimiz bu arada uzak menzillere havan topuyla patlayıcı nesnelerin fırlatılması durumu. Bu yeni bulduğu bir sistemi Humbaracı Ahmet Paşa bu kitapta işliyor. Şu da gene bu ocakta ders veren Mehmet Said Efendi'nin bulmuş olduğu mesafe ölçmeye yarayan yeni bir alet. Bunlar İstanbul Üniversitesi Nadir Eserler Kütüphanesi'nde görülebilir eserler. Şimdi Humbaracı Ahmet Paşa'nın faaliyetleri elbette bir yere kadar geliyor. Fakat Humbaracı Ahmet Paşa adeti üzere Osmanlı İmparatorluğu'nda da tutunamıyor ve Kastamonu'ya sürgün ediliyor. 1747 yılında vefat ediyor ve Galata Mevlevihanesi'ne defnediliyor. Bugün mezarı Galata Mevlevihanesi'nde ziyaret edilebilir. Fakat onun attığı adımlar, kurumsal adımlar devamlılığını sürdürüyorlar.
İkinci mühendishanelere gelirken ki en önemli durum Çeşme baskını 1770. 1768-1774 yılları arasında Osmanlı-Rus Savaşı'nın bir adımlarından bir tanesi. Ayrıca bir savaş olarak değerlendirilmesinin sebebi çok büyük bir yıkıma sebep olması. Çeşme baskında ne oluyor? Ruslar ve Osmanlılar Lehistan üzerindeki hak iddiaları sebebiyle savaşa başlıyorlar. Karadeniz Ruslara kapanmış durumda. Karada da Bulgaristan ve Moldova'da savaşlar sürüyor. Fakat 2. Katerina, kraliçe o dönemde yeni bir hamle yapma ihtiyacı hissettiğini görüyor ve bütün iki filosunu, Rus donanmasının iki filosunu kuzeyden, Manş Denizi'nden, Cebeli Tarık'tan Akdeniz'e sokuyor. Osmanlıların beklemediği bir hareket bu ve Sakız Adası'nda karşılaşan iki kuvvet Osmanlı donanmasının Çeşme'ye çekilmesiyle öncelikle nihayet bulan bir muharebeye giriyor. Fakat Rus generaller çok başarılılar. Aynı zamanda 2. filonun komutanı bir İngiliz amiral Rus donanmasında istihdam ediliyor. O dönemdeki milliyet anlayışlarını burada fark edebiliyoruz. Ahmet Paşa'nın hizmete girişi, İngiliz amirallerin Rus donanmasında istihdam edilişi hususunda ve bu Çeşme baskınında Osmanlı donanması neredeyse imha ediliyor. Cezayirli Gazi Hasan Paşa o dönemde bir kaptan. Kaptanı Derya Hüsamettin Paşa. Bu Çeşme baskını İstanbul'da büyük bir infiale yol açıyor ve padişah Hüsamettin Paşa'yı görevden azlediyor. Cezayirli Gazi Hasan Paşa İzmir'den karayoluyla, çünkü donanma yanmış, İstanbul'a geliyor. Ve durumu padişaha arz ediyor. Zaten askerler de, subaylar da Hüsamettin Paşa'nın Çeşme'ye çekilme kararını Gazi Hasan Paşa'nın eleştirdiğini söylüyorlar. Bu nedenle Hasan Paşa büyük bir takdir topluyor. Ve donanmanın başına getiriliyor. Fakat önemli bir problem var. Rus donanması Çeşme baskınından sonra hala Ege Denizi'nde ve İstanbul'a gelme problemi var. Çanakkale'den. Çanakkale'yi tutulması gerekiyor. Bu noktada görev Baron de Tott'a veriliyor. Baron de Tott da bir Fransız ama Macar asıllı bir Fransız. O dönemde babası bir Fransız diplomat olarak İstanbul'a gelmiş. Çok iyi derecede Türkçe konuşuyor ve Humbaracı Ahmet Paşa ilk Avrupalı istihdam edilen kişi. Baron de Tott da dinini değiştirmeden Osmanlı askeriyesinde istihdam edilen ilk kişi oluyor ve Çanakkale'deki istihkamların korunması görevi veriliyor. Çanakkale'ye Rus donanması gerçekten zorluyor. Fakat Baron de Tott'un biraz tedbirleri sebebiyle Çanakkale'ye geçemiyorlar bu noktada. Limni'ye çekiliyor donanma. Limni'de Cezayirli Gazi Hasan Paşa tekrar İstanbul'dan getirdiği gemilerle Rus donanmasını püskürtüyor bu noktada. 1774 ile bu savaş Küçük Kaynarca Anlaşması'yla son buluyor malumunuz. Cezayirli Gazi Hasan Paşa bu başarıları sebebiyle Baron de Tott da padişahın gözdesi haline geliyorlar ve Gazi Hasan Paşa Kaptan Deryalı'ya yükseltiliyor.
Gazi Hasan Paşa'nın fark ettiği bir şey var bu savaşlar esnasında. Osmanlı subayları hesap yapmayı bilmiyorlar doğru düzgün ve bir eğitime muhtaçlar, teknik bir eğitime. Dolayısıyla Kasımpaşa'da acilen bir tersanede okul ihdas edilmesi gerektiği kararını alıyor ve padişahtan bunun onayı alınarak Kasımpaşa Tersanesi'nin Darağacı mevki dediğimiz Aynalı Kavak Kasrı'na yakın tarafında bulunan kısımda bir hangarı okul haline çeviriyorlar. Bu okulun başına da Baron de Tott geliyor. Baron de Tott'un iki yardımcısı var. Birincisi Saint Kermovan, ikincisi de Campbell Mustafa Ağa. Campbell Mustafa Ağa da Humbaracı Ahmet Paşa, Maraşel tabii ki tek gelmez. Mahiyetiyle beraber geliyor. Onun getirdiği isimlerden bir tanesi. Şimdi 1773 yılına geçtik. Cezayirli Gazi Hasan Paşa bu tersanedeki okulu hangi yıl ihdas etti sorusu. Biz bunu 3 tane kaynak arasında farklı tarihler görüyoruz. Birinci kaynak Hatırat. Bu Baron de Tott'un Fransa'ya döndükten sonra, Osmanlı hizmetinden sonra Fransa'ya dönüyor. Yazdığı hatırat sebebiyle 1773 yılını Toderi'ni buluyor. Türklerin Yazılı Kültürü isimli kitabı da Yapı Kredi'den çevrildi. Orada görebilirsiniz. Bu iki eser, Baron de Tott'un Hatıratı ve Toderi'nin Türklerin Yazılı Kültürü, Avrupa'da bugüne kadar Türkler hakkında okunan en, yani sayı miktar anlamında en çok basılan ve en çok okunan eserler. Ve Türk algısını, Türkiye algısını şekillendiren başlıca kitaplar. Eğer Avrupa'daki o 18. yüzyıl, 19. yüzyıldaki Türkiye algısına bakmak istiyorsak bu iki kaynağı kullanabiliriz. Burada Baron de Tott 1773 yılını zikrediyor. Tabii ki hatırat yazarken tarihler her zaman tutarlı bir şekilde zikredilmiyor. İkinci kaynağımız Küçük Hüseyin Paşa layihası. Bu 1797'de yazılan bir layiha. Layihane, padişahın bilgi istediği konularda bürokratların sunduğu bir nevi tezkireler, yani bilgilendirme notları. Küçük Hüseyin Paşa tersanenin ahvalini anlattığı layihada bunu 1777 olarak zikrediyor, bu okulun kuruluşunu. Üçüncüsü de bu son dönemde en son ortaya çıkan Fransız arşivleri, Profesör Doktor Mustafa Kaçar'ın araştırmaları neticesinde ortaya çıktı. Günlük raporlar halinde bir elçiliğin merkezi hükümete sunduğu raporlarda tam olarak 29 Nisan 1775 yılında bu okul açılmıştır ibaresi var. Dolayısıyla 1773 tarihi hatalı bir tarih, fakat kurumlarımız henüz bunu kullanmaya devam ediyorlar. Şimdi tersanede bir okul açtık. Mühendishanenin ilk nüvesi bu. Ve buna hendesehane ismi veriliyor. Henüz mühendishane ismini almadı. Bakıyorlar ki buradaki eğitimden kaliteli subaylar çıkmaya başlıyor. Yönetici sınıfı oluşturabilecek, donanmada önemli mevkilere gelen isimler çıkıyor. Bunu karaya da taşıma kararı alıyorlar. Karada da bunu uygulama imkanı sunabiliriz diyorlar. Bu nasıl oluyor? Sultan 3. Selim'in tahta çıkmasıyla bir yenileşme hareketi, Nizam-ı Cedid hareketleri başlıyor. Nizam-ı Cedid'in ilk aşamasında Sultan askeri gelişmeleri önceliyor. Ne yapıyor? Bu noktada Sütlüce'de bir humbaracı ocağının açılması kararı alıyor. Bugün Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nin bulunduğu arazi Humbaracı Ocağı'nın arazisi. İleride fotoğraflarına bakacağız. Ve burada ayrıca bir binada tersanedeki okul örnek alınarak yeni bir okulun kurulması kararını veriyor. Ve 1793 yılında bu okul bir hoca, 3 yardımcı hoca, 4 halife ile beraber başlıyor ve ismi Mühendishane-i Cedide. Eskisi tersanedeki okul. Yani Cedide denmesinin sebebi bu. Şimdi bu mühendishaneden İTÜ'ye önemli farklar var. 1806 yılında aynı okul, aynı yerde herhangi bir değişiklik olmaksızın Mühendishane-i Berri Hümayun. Bu Berri Hümayun almasının sebebi Avrupa'daki Royal diye başlayan, kraliyet diye başlayan okulların etkisi sebebiyle 1806'da zikrediliyor ve burada bir kanunname çıkıyor. Bu okulların nasıl öğrencileri istihdam edeceği, mesela sınıfların ayrımı belli oluyor. Nasıl? 4 sınıf oluşturulacak. Bu 4 sınıf 4. sınıftan 1. sınıfa doğru yükselme şeklinde olacak. Her sınıfta mülazım-ı salis, mülazım-ı sani, mülazım-ı evvel isminde öğrenciler bulunacak. Bunlar bir nevi komutan, teğmenlik rütbeleri aynı zamanda ve 10 kişiden oluşacak. Mesela bir öğrenci 4. sınıftan 3. sınıfa yükselmesi gerekiyor. Fakat 3. sınıf 10 kişi. Bu öğrenci başarılı olsa dahi 3. sınıfa yükselemiyor. Münhal durum gerçekleşmesi lazım ve eğitime asla bu noktada taviz vermiyorlar. Aynı zamanda bu kanunnamede kim mezun olduktan sonra hangi görevi alabilir, sınırları nedir, bu okulu mezuniyetleri, bunlara dair de bilgiler var. Mühendishane-i Berri Hümayun, Mektebi Harbiye, Mektebi Tıbbiye Şahane'ye kadar bütün o dönemdeki resmi ve yüksek öğretim kurumlarının, bu tarihten sonra kurulan yüksek öğretim nüvesini oluşturuyor. Buradaki öğrenciler oralara hocalar oluyorlar. Fakat 1883 yılına geldiğimizde bir sivilleşme hareketinin ortaya çıkması gerektiğine kanaat getiriliyor. Çünkü Sultan Abdülhamit'in bazı düşünceleri var. Bağdat Demiryolu vesaire. Bunlar hep zihninde. Dolayısıyla sivil bir yol, köprü yapımını üstlenecek mühendislerin yetiştireceği mektebe ihtiyaç hissediliyor. 1883'te kuruluyor. Fakat şöyle bir şey var. Bu okul Mühendishane-i Berri Hümayun'a bağlı olarak kuruluyor. Bunun sebebi ne? Sivil istiyorlar fakat yine askeri bir düzende bağlılık. Şöyle bir karar çıkıyor. Darüşşafaka ve Galatasaray'daki öğrenciler bu okula alınacaklar kararı. Fakat bakıyorlar ki Darüşşafaka'daki ve Galatasaray'daki öğrencilerin %80'i gayrimüslim.
Gayrimüslim öğrencileri istihdam etmemek için orduya da gayrimüslim insanların girme engeli bulunduğu için bunu yine askeri okul statüsüne getiriyorlar. Meşrutiyet ilan edildikten sonra bu şartı kaldırabilmek adına bunların bu anlayışın gevşemesi dolayısıyla Mühendis Mektebi Alisi ismini alıyor. Bunlar hepsi aynı yerde okullar, sadece isimleri değişmiş oluyor. Sadece yönetmelikleri değişiyor. 1909'da Mühendis Mektebi Alisi, 1928'de Yüksek Mühendis Mektebi adını alıyor Türkçeleşme yeni hareketleriyle. 1941'de biraz daha Türkçe olsun diye Yüksek Mühendis Okulu ismini alınıyor ve 1944'te İstanbul Teknik Üniversitesi ismini alıyor. Şimdi İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kullandığı rozetlere baktığımızda bu harf devrimi öncesinde 1920'lerde 1883 tarihi atıldığını görüyorsunuz. Bu Hendese-i Mülkiye Mektebi'ne aslında bir gönderme. Ve harf devrimi sonrasında 1960'ların ortasına kadar 1883 tarihi kullanılmaya devam ediyor. Fakat 60'tan sonra biraz daha geriye alalım, daha itibarlı olalım. 1773 yılını rozetlerde kullanmaya başlıyor okul. Bugün İstanbul Teknik Üniversitesi'nin verdiği diplomalar hala Hendese-i Mülkiye'nin bir numaralı öğrencisinden sonra sayılmaya devam eder. Yani 1883'ten sonra diplomaları sayılıyor. Bu şeylerin, okulların kuruluşu ilk nerede? Bu 1786'da François Cafour'un çizmiş olduğu bir İstanbul haritası. Bu Haliç gördüğünüz gibi. Şurada Hasköy, Ok Meydanı görüyorsunuz. Akademiya işaretlenmiş durumda. Şu da Ekol Tersane şeklinde okulun yerini gösteriyor. Darağacı mevkii, yani biraz daha Hasköy'e yakın kısmı oluyor tersanenin. Görsellere geçersek burada Humbaracı Ocağı'nı, bu kitap Mahmut Raif Efendi önemli diplomatlarımızdan biri. 1793'te ilk İngiltere'ye sefaret Yusuf Ağa gönderilirken yardımcı diplomatların başında yer alıyor Mahmut Raif Efendi. Ve Sultan Selim o dönemde 1798'de yaptığı icraatları Avrupa'da tanıtmak için Fransızca bir eser kaleme almasını istiyor. Ve bu mühendishane matbaasında basılan bir eser. Bu kısmı Humbaracı Ocağı, yani şu kısım Hasköy'e yakın kısmı oluyor Sütlüce'deki binanın. Bu kısmı ise Lağımcı Ocağı olarak kullanılıyor. Mühendishane bu Lağımcı Ocağı'nın bitişinde yer alıyor. Şurada da henüz yıkılmadan önce, yoldan sonra bu kışla yıkılıyor malumunuz. Şurada Mihrişah Valide Sultan, Sultan 3. Selim'in annesinin, aynı zamanda Humbaracı Camii olarak biliniyor. Burada görüntüsünü görebiliyoruz. Şurada mühendishane binası. Bugün Milli Savunma Üniversitesi ama Milli Savunma Bakanlığı'nın İstanbul Asker Alma Bölge Müdürlüğü olarak faaliyetlerine devam ediyor.
Aynı şekilde ilk slaytta kullanmış olduğum şu görüntüde mühendishanenin ilk binası, Olağımcı Ocağı'nın hemen yanında inşa edilen iki katlı, altta iki sınıf, üstte iki sınıfın ve üstte iki, altta iki hoca odasının olunduğu bir bina. Bu bina yakın dönemde şu hale geliyor. Zaten bugün de buna benzer bir halde gidip görülebilir. Bunun buraya evrilme süreci Sultan Abdülmecit ve Sultan Abdülhamit dönemlerinde iki tamirat geçirdikten sonra mümkün oluyor. Şeyi gösterebiliriz. Burada haritada tekrardan Sütlüce İskelesi'nin hemen karşısında bina D blok. Burası Mühendishane-i Berri Hümayun. Arkasında Lise-i Mülkiye Mektebi. Şu yıkılan Humbaracı Kışlası, üzerinde yol ve bugün Haliç Köprüsü geçiyor malumunuz. Humbaracı Camii ve A ve B blokları duruyor. Mühendishanede ne işleniyor? Bilim tarihi kısmına biraz daha atıfla bu konuyu değineceğim. Pek çok ders var. Fakat en merkezi durumu Hendese-i Mülkiye'de dahi işlenen Mecmua-i Ulûm-u Riyaziye diye bir kaynağımız var. Bu 1830-34 yıllarında Mühendishane Başhocası İshak Efendi tarafından kaleme alınmış bir eser. 4 cilt, yaklaşık 2200 sayfalık bir ansiklopedi hükmünde. İlk cildinde ilmi hesap, aritmatik, ilmi cebr, denklemler teorisi, geometri kısımları inceleniyor. Bunların yani hani dedik ya bugün birden yukarı doğru gidiyoruz biz sınıflarda. Orada 4'ten 1'e doğru yükseliyorlar. 4'ten 1'e doğru okunan kısımları görebilirsiniz. Mesela ilmi nariye ve elektrikiye, bunlar henüz daha yeni icat edilmiş. Benjamin Franklin'in yaşadığı dönemleri düşünün. Çok hızlı bir şekilde bu yüksek kurumlarda bu ilimlerin özümsendiğini ve öğretildiğini görüyoruz. Süremin ve sözümün sonuna geldim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.